Selamlar YouTube, ben Baykuş, karşınızda yepyeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyorum? Tabii ki de arkadaşlar size eğitim sahasının böyle nasıl daha iyi oynarsınız gibi eğitimler veriyorum. E-sporcuların taktikleri arkadaşlar bakın. E-sporcuların, ünlü YouTuber'ların, benim, Mete'nin, herkesin herkesin arkadaşlar yani. Yani benim tak oynayışımı sevmiyorsanız diğer YouTuber'ları da seviyorsanız bu videoyu kesinlikle izleyin yani. Ki hangi YouTuber'ı, hangi sporcuyu seviyorsanız izleyin arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar buradan buna tıklıyoruz. Buradan eğitim sahası diyoruz. Giriyoruz. Bir arkadaşlar ben kendime mi düşündüğüm, kendi yani müzik tam benim gibi beni anlatıyor gibi bir müzik var. Onu açayım arkadaşlar size. Düşüyorum en dibe. Bırak kendimi. Diyorum en dibe. Arkadaşlar bu arada cidden on sekiz aboneyim. Bir fazla fazla olalım ya. Bir yirmi abone olalım artık arkadaşlar. Yaklaşmışız. İki kişi olsun da yirmi abone olalım. Şimdi size Mete'nin taktiğini göstereyim. Şöyle A V M alacağız şuradan. A V M'yi alıyoruz arkadaşlar. Bu Mete'nin taktiği bakın. Mete'nin oynayışını sevenler bunu nasıl kaçırdım be? Hı. Şöyle yani arkadaşlar şöyle yapamıyorum be. Oh, ne olmuş? Ben keskin nişancı zaten genellikle kullanmıyorum. D P S ya da M dört yüz on altı. Onları kullanıyorum arkadaşlar. Yani e-sporcu olsam bile onları kullanacağım. Yani bir maça girerim arkadaşlar. D P S ile M dört yüz on altı. Benim uzakla dişim yok. Yani ama kendimi bir neyse işte arkadaşlar. Hoplayarak zıplayarak bunları vuracaksınız şöyle. Ben hoplayarak zıplayarak vuramıyorum.
Efe. Efe. Ben çocuk
Tamam Mete bir sus. Videodayım oğlum. Şöyle bakın arkadaşlar şöyle. Ya ben bu vuruşu yapamıyorum be. Şöyle vela. Neyse bunu geçelim. Ee, şimdi arkadaşlar ben kendi böyle çoğu YouTuber'ın
Efe bak.
Heh. Tamam onu da yaparım. Çoğu YouTuber'ın istediği yani yaptırdığı taktiklere şimdi size geçelim. Buraya geliyorsunuz. Şarjör ile dürbün arkadaşlar. Dürbün de böyle şarjör arkadaşlar. Sadece bunlar. Şöyle doldurun. İkisini de.
Sonra şuradan altı x, üç x, dört x. Tamam mı arkadaşlar? Buna dört x ya da üç x takın. Ben dört x takacağım şimdilik. Sonra şöyle gelin. Şöyle. Sonra birden önünüze adam çıktı. Şöyle. Anladınız mı arkadaşlar? Yeniden göstereyim. Şöyle önünüze birden adam çıktı. Dördüncü adama kadar sıkmanız lazım. Bir dakika şöyle göstereyim size arkadaşlar. Anladınız mı arkadaşlar? Şöyle uzaktan da yapın bir. Ondan sonra arkadaşlar. Şöyle uzaktan da deneyin. Uzaktan ben bayağı bir kötüyüm. Uzaktan şöyle dürbünle deneyin. Bir dakika ya. Şöyle. Dürbünle deneyin. Şöyle dürbünle deneyin arkadaşlar işte. Öyle böyle sıkın işte. Şöyle. Bazen de şöyle de sıkabilirsiniz. Böyle gidiyorsunuz. Şöyle. Falan da sıkabilirsiniz. Arkadaşlar kafalarına sıkmaya çalışın. Kafalarına eğer sıkarsanız şey ambar ambar mı neydi ya? Bir dakika neydi arkadaşlar, unuttum adını. İşte V S'lerde kazanırsınız. Kafalarına sıkarsanız şöyle. Kafalıklarını kırın yani. Kafalıklarını kırmaya uğraşın. Yani adama böyle göğsüne veren ayağına sıkarak değil de kafasına sıkın. Böyle taktikleri yaparsanız daha iyi oynarsınız. Şimdi geçelim diğer taktiğimize. Arkadaşlar diğer taktiğimiz ise şöyle bir taktik. Şu köprüde veren bir yerde adam olduğunu sanacaksınız. Bu benim taktiğim arkadaşlar, bu arada söyleyeyim. Şöyle veren dört tane kişi yer hedefleyeceksiniz. Mesela ben genellikle bir tane şu köprünün şurasını hedeflerim. iki yüz yirmi yedi metre. Ondan sonra giderim burada da şuraya hedeflerim. Şu.
Ondan sonra gelirim şeye hedeflerim. Mesela bu yakınlardan bir yer olsun. Diğeri de şurada arkadaşlar. Şöyle yapayım size. Dördüncü yer nere olsun? Dördüncü yerde arkadaşlar. Ee, boş verin. Ben şimdilik dördüncü yeri falan anlatmayacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle oynayacaksınız bakın. Oradan çatışma sesi geliyor ya. Şöyle geziyorsunuz yani. Şurada adam gördünüz. Falan sıkıyorsunuz arkadaşlar. Adama şöyle tarayın o tarafı. Şöyle tarayın arkadaşlar. Bu benim taktiğim. Arkadaşlar uzun zamandır ben bu antrenmanları yapmadığım için kötü oynuyorum işte. Bir aydır yapmıyorum. Ee, mesela ne zamandan beri diyeyim arkadaşlar. Bir ara bizim evde YouTube'a başlamadan önce internet gitti geldi. O vakitten beridir yapmıyorum. İkinci yer nereydi arkadaşlar? Unutmayın o ikinci yeri falan. Şu yere sıkıyorsunuz arkadaşlar. Zaten o yere sıkarsanız da belli oluyor yer. Şöyle işte arkadaşlar bu benim taktiğim mesela. Ben uzun zamandır yapmadığım için kötüleşmişim. Gün günde yani arkadaşlar günde bu taktikleri nasıl yapacaksınız? Günde arkadaşlar bir defa. Her gün P U B G'ye girmeden bir defa. Sonra ne kaldı? Elinize M dört yüz, M dört yüz on altı ile işiniz bitince pompalı lazım. Şöyle şuradan pompalı bulalım. Tek bu mu var pompalı ya? Daha vardır ya. Ha, D P S falan nerede? Ee, yok. Burada yok. Neyse bunu aldık. Tamam arkadaşlar. Sanki eskiden vardı da pompalı. Şimdi gitmiş. Şimdi ne yapacaksınız arkadaşlar biliyor musunuz? İlk M dört yüz on altı ile yapın. Şöyle. Arkadaşlar ben bu taktikleri uzun zamandır yapmıyorum. Şöyle. Bakın ondan sonra adam sizin yerinizi gördü tarıyor ya. Gelin şuradan sıkın derken düştüm. İşte o vakit dörtlü takım beni öldürür arkadaşlar. Öyle bir şey var. Şöyle geliyorsunuz. Şuradan atlıyorsunuz. Şöyle sıkıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra adamlar sizin yerinizi öğrendi ya. Şuradan atlamanız lazım yani. Bir dakika olmadı. Uzun zamandır yapmıyorum ya arkadaşlar.
Şöyle gelip şöyle yapıyorsunuz. Tamamdır arkadaşlar. Yine olmadı bakın. Camı hedefleyemedim. İşte arkadaşlar. Buna işte aim lazım. Şöyle gidiyorsunuz arkadaşlar. Bu kez daha iyi oldu. Yine düştüm yani. Camın ortasına hedeflemem lazım. Anladınız arkadaşlar. Böyle kötü oynuyorum yani. Mesela şu an kötü oynamaya başlamışım. Antrenmanları yaptıktan sonra da bırakmayın yani arkadaşlar. Bırakırsanız oynadığınız oyundan daha kötü oynayabilme şansınız var. Mesela şimdi tutturdum. Sonra şimdi üste çıkacağız arkadaşlar. Üstten sıkacağım mesela ben. Şöyle geliyorsunuz, dördünü birden tarıyorsunuz arkadaşlar. Atladım bilerek mesela. Böyle tarıyorsunuz. Bu benim taktiğim. İkisi de benim taktiğim arkadaşlar. Yok pardon pardon. Bu benim taktiğim değil. İyi Mete. Senin taktiğin de iyi. Yani arkadaşlar bu şurada yaptığım benim taktiğim. Şurada A V M'li yaptığım şeyin taktiği Mete'nin. Ondan sonra burada böyle yaptığım şey çok kişi tanır. Doğukan Buni'nin. Şimdi arkadaşlar bir tane başka yere gidiyoruz. Yani belki başka YouTuber'lar da bu taktiği yapıyordur. Yani ben bütün YouTuber'ların taktiğini deniyorum. Diğer videolara da bakın yani arkadaşlar. Ama ben hepsini bir anda gösteriyorum yani bütün YouTuber'ların taktiklerini. İkinci şey de ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi böyle çömeliyorsunuz ya. Şöyle bir dakika. Gidiyorsunuz şöyle sıkıyorsunuz. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Dolduruyorsunuz. Şöyle. Şöyle iki defa aynı yere sıkın. Rakibinizin yani kafasını karıştırın. Ondan sonra girin oynanmış gibi. Böyle nereye hedef alıyorsanız sıkın arkadaşlar. İkinci taktikte arkadaşlar burada emojiler falan yapıyorlar da onu geçeceğim yani. Yani diğer taktik şöyle arkadaşlar, şunları boş verin. Bu, burada unuttuğum taktik ne var? Ee, şey. Arkadaşlar bu arada ben bunların taktiklerini şey e, izlemiyorum. Bazı YouTuber'ların yaptığı taktikleri. E, sadece şey araştırdım öyle. Böyle alacaksınız, takacaksınız. Alacaksınız, takacaksınız. Eğimi, eğiminiz iyiyse arkadaşlar böyle yaparsınız. Yani birkaç defa yapın.
Alışırsınız. Her gün yapacaksınız bu taktikleri arkadaşlar. Ben de artık başlarım bu taktikleri yapmaya hala. Ondan sonra YouTuber'ların diğer gösterdiği taktikler. Benim ve diğerlerinin işte dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar bugün Mete'ye tablet alamadım. Para. Tabletler çok pahalıymış.
İzmir'den dedi ben sana dedi yirmi beş bin lira gönderdim dedi. Serkan'a dedi ki
Mete bütün taktiklerini göstermeyeceğim ya. Şunu ortasında tutmaya çalışın. Mesela ben tutamıyorum. Ee, şöyle işte tutacaksınız. Ee, tutamıyorum ben. Ya Metan ne yapıyorsun ya? Şuradan şöyle bombalar nerede?
Ne ilgisi var ki başın ağrıyor senin? Ben anlamadım ki sen
Alın şuradan arkadaşlar.
O benim sorunum, sen değil ki.
O zaman biraz müzik dinleyelim ya. Müzik yok. Müzik dinleyeceğiz, müzik yok. Neyse boş verin.
Sen her lafı her gün evde sorun çekiyor. Dedim ki
Ha, müzik tam beni anlatıyor. Çantada yer yok.
parayı verirsin. Ben gel üzerine kaçar toplarım. Sana daha tapuyu veririm.
Şurada atalım. Zaten sonsuz var. Mermileri de atın. Şarjör bunlar dursun. Şöyle. Şu sesi bırak. Sesi bırak diyorum. Sesi alıyorum ya. Aman boş ver. Şimdi arkadaşlar ikinci şeyde bomba atmanızı geliştirin. Mesela şöyle arkadaşlar. Molotof var. Şuraya hedefliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz bir yere hedefleyin. Şura.
Marked a location.
Diğer YouTuber'ın gösterdiği şura arkadaşlar. Şöyle yani göstermeden gönderdim. Çok gitti hatta arkadaşlar. Ee, şöyle. Kendimi patlatıyordum arkadaşlar ya. Bombayı kötü atarsanız eğer böyle patlatırsınız.
Yaptıramadım. Hadi dedi ki cuma gününe kadar
Bakın bombayı dengeleyemiyorum.
o düşersiniz daha içinden çıkamazsın.
Şöyle üç saniyede attım arkadaşlar. Değdi. Hadi be. Nasıl ya? Arkadaşlar ben kötüleşmişim. Yani YouTube'a ilk başladığım kadar yokum. Ama bu taktikleri yaparak bence yeniden çok iyi oynarım. Hatta eskisinden daha iyi oynarım arkadaşlar. Bence. Çünkü arkadaşlar bu taktiklerle ben kendimi geliştirdim. Ettim yani. Bence siz de bu taktikleri yapın. Şöyle gönderdim bakın. Tam ora. Evet, oranın arkası bakın arkadaşlar. Ora. Şöyle gönderdim diğerini de. Birazcık bomba da atayım oraya.
Şöyle de attım onu. Patladı. Yani adam kaçamaz o bombadan. Kaçabilirdi. Ama canı azalırdı. üç saniye içinde attım. Patladı.
Serkan dedi bu ay buradan ne gönderdi?
Olmadı. Şimdi şöyle gönderdim. Bombayı dengelemem kötü. Bir, bir tane daha bomba alacağım.
Ondan sonra gitmesin.
Onu bir düzgün atayım bombayı. Düşüyordum elime. Bu arada gerçekten düşüyordum. Ah be, bunu da bakmadan attım da. Güzel yani. Güzel arkadaşlar. Diğer taktiğimiz ne size söyleyeyim. Bakın. E, şuradan gidin. Şuradan şuraya gidermiş gibi yapın bakın.
Sesine Ersin kalmış olsun.
Bu da güzel bir taktik. Şöyle gidin arkadaşlar. Sonra arkanızdan bir de bir anda çatışma sesi geldi. Kapıları sıkın. Şöyle arkadaşlar. Şöyle sıkacaksınız.
Nasıl vereceğim ya?
İşte şöyle gidiyorsunuz. Birden adam çıktı karşınıza. Arkanızdan sıkıyor. Ne yapacaksınız? Şöyle şöyle tak tak diye tarayacaksınız.
Ya beni yorma la yine.
E böyle arkadaşlar bu taktikler. İnşallah işinize yarar.
Ne sorusu oğlum?
Ben bence çok iyi oyna size verdim taktikler arkadaşlar. Benim Mete'nin bir taktiği daha varmış. Onu da size göstereyim.
Ev yarı yarıya tamam mı bunlar?
Yani arkadaşlar taktikler ben gittikçe daha iyi taktikler koyarım da.
Bu evin masrafları olacak.
Birazcık taktikler YouTube'da gelişsin öyle koyarım. A V M alacaktık da Mete taktiğinde boş ver, bu da keskin nişancı. En yukarı çıkıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Ondan sonra buradan şuna tak tak diye sıkıyorsunuz. Atlıyorsunuz. Atlarken de pı yapamadım ya. Yeniden deneyelim. Şöyle çıkalım. Arkadaşlar yani bu taktikleri kesinlikle deneyin. Çok iyi taktikler. Yarın da bombastik bir video geliyor. Aslında bugün gelecekti de. Victor videosu geliyor yarın. Şöyle işte yukarıdan vuracaksınız arkadaşlar. O zaman arkadaşlar inşallah dediğim taktikler işinize yaramıştır. Şöyle sizi e, nerede? Öpüyorum arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.